İşte tek bir sorun var. Kardeşlik duygusunu bilmediğim için tek bir çocuk olmanın nasıl bir şey olduğunu da bilemiyorum. Çünkü tek çocuğum. Çünkü kardeşim yok. Hayır. Ah hayır, asla bundan sonra taktırmam. Bir hafta boyunca o acıyı da asla çekmem. Yani göründüğü gibi mordan bu renge kadar döndü ama bu renk benim aşırı derecede hoşuma gidiyor şu an. Bence çok güzel. En büyük korkum istediklerimi gerçekleştiremeden ölüp gitmek ve sevdiklerimi kaybetmek olabilir. <laughs> Ne? Şu an Bursa'da dışarıda yağmur yağıyor. Ama tabii yağmur yağması altıma şort giyip üzerime uzun kollu bir şey giyeceğim gerçeğini değiştirmez. Evet, daha on yedi yaşındayım. Ee, ama İstanbul'a taşındım. Bunu ailemle de konuştum. Büyük bir ihtimal septumdan bahsediyorsun. Benim burnumda hiç düşme olmadı ama bazı arkadaşlarımda olmuş. Hem de üç yıldır var. Hayır. E... Şşt. Bak şimdi senin yerine ne yapacağım?
Çok ne yapmaktan hoşlanıyorum?
İlgi görmekten.
E, ondan hoşlanıyorum da evde oturmayı hiç sevmiyorum. Böyle dışarıda gezmeyi falan ben çok severim. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi diyeyim.
Aslında size bir şey açıklamak istiyorum. Ee, ben sosyal medyayı bırakıyorum. Yeni projeler de maalesef o yüzden yok. Bunu bu <laughs> story ile açıklamak için. İnandırıcı oldu mu? Sizi hiç Hmm, evet. <laughs> Öncelikle şunu söyleyeceğim. Gerçekten yani bu ne demek? Hayır, ben anlamıyorum. Sizin kalbinizden güzel olamam herhalde. Demek istiyorum bu story'e. Vallahi siz daha güzelsiniz. Yani bence sevmek de güzel. Tabii ki e, sevmek diyemiyorum ama. <laughs> Ben şöyleyim. Sevildiğim zaman seviyorum. Böyle. Sevilmek. Bir daha ağzınızdan böyle kelimeler, cümleler asla duymayayım. Siz de çok güzelsiniz. Asla kendinize bak, haksızlık etmeyin. Bir kere bu, bu tipin de güzel bak. Sen daha güzelsin ya. Tipe bana bak. Yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda <laughs> falan diyormuşum. Aslında yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Çünkü tüm yaptıklarımızdan ders çıkarmamız gerekiyor ve böyle siz de çok güzelsiniz, çok özelsiniz. Beni üzenleri de çok güzel üzersiniz. <laughs>